Hiç aniden kulağınızın içi öyle bir kaşınır ki, ne yapsanız geçmez. Kulak çubuğu, parmak, hatta kalem ucu. Ama kaşıdıkça sanki daha da artar, değil mi? Peki hiç düşündünüz mü? Bu kaşıntı sadece basit bir temizlik ihtiyacı mı, yoksa vücudunuzun size fısıldadığı gizli bir sağlık sinyali mi? Belki bağışıklık sisteminiz bir sorunla savaşıyor. Belki de stresin vücudunuzda bıraktığı izlerden biri bu. Ama asıl şaşırtıcı olan şu, bazı durumlarda kulak kaşıntısı çok daha ciddi hastalıkların ilk habercisi olabilir. Bu videomuzda kulağımız neden kaşınır, hangi durumlar tehlikelidir ve kulak sağlığını korumanın doğal yolları nelerdir? Hepsini bilimsel açıklamalarla öğreneceğiz. Konuya geçmeden önce kanalımıza abone olun, yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Kulak neden kaşınır? Kaşınmak bir tepkidir. Vücudunuz size burada bir sorun var der. Kulakta bu tepki çoğunlukla küçük şeylerle başlar. Kuruluk, kir, alerji. Ama bazı kaşıntılar, içten içe büyüyen daha karmaşık bir sürecin işareti olabilir. En yaygın 6 neden. 1. Kuruyan cilt. Özellikle kış aylarında, banyo sonrası ya da yaşla birlikte. Kuruyan kulak içi kaşınmaya başlar. Ama bazen bu, sadece kuruluk değil, bağışıklık dengesizliğinin işaretidir. 2. Alerjik tepkiler. Yeni şampuan mı kullandınız? Belki de o yeni saç spreyi suçlu. Vücudunuz kaşıntıyla tepki veriyor olabilir. 3. Kulak kirinin birikmesi. Düşük ihtimal gibi görünse de bazı durumlarda fazla temizlik bile kaşıntıya neden olur. Çünkü kulak kiri aslında bir koruma kalkanıdır. 4. Mantar veya enfeksiyonlar. Havuzdan çıktıktan sonra kurutmamak, kulak kanalında nem bırakmak. Hepsi mikropların çoğalmasına ve kaşınmaya yol açar. 5. Psikolojik faktörler. Evet, kulağa garip geliyor. Ama anksiyete, takıntı ve stresle baş edemeyen beyin, kaşımayla rahatlama arar. 6. Egzama ve cilt hastalıkları. Bazı kaşıntılar hiç geçmez. Çünkü cilt iltihaplıdır. Egzama ya da seboreik dermatit gibi rahatsızlıklar, kulağın içini hedef alabilir. Kaşımak zararlı mı? Bu soruya cevabımız net, evet. Kulağınıza soktuğunuz her sert cisim, cilt dokusuna zarar verir. Dahası, enfeksiyona açık hale getirir. En tehlikelisi ise kulak zarına zarar vererek işitme kaybına yol açabilir. Peki ya kulağımızı kaşımadan nasıl rahatlatacağız? Doğal çözümler ve ne yapmalı? Nemlendirici doğal damlalar, alerjenlerden uzak durmak, kulaklıkları düzenli temizlemek, kulak kuruluğunu önleyici yağlar, profesyonel temizlik ve en önemlisi, gereksiz müdahaleden kaçınmak. Ama hala burada mısınız? Çünkü asıl sürpriz şimdi geliyor. Şaşırtıcı bilgi, kaşıntı, diyabetin erken belirtisi olabilir. Evet, bazı çalışmalar gösteriyor ki şeker hastalığı, özellikle tip 2 diyabet, kulak içi ve dışındaki sinir uçlarını etkileyerek sürekli kaşıntıya yol açabiliyor. Kaşıntı bazen sadece yüzeysel değil, sinirsel bir alarm olabilir. Yani kulak kaşıntısını geçiştirmeyin. Vücudunuzun size anlattığı şeye kulak verin. Videomuzu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.